Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Şu anda İzmir'de Karşıyaka'dayız. Atilla Bey ile röportajımızı gerçekleştireceğiz. Kendisine şarküteri mesleğiyle alakalı sorular yönelteceğiz. Röportajımıza geçiyoruz.
Müşterilerimize işte e, burada şarküteri hizmeti vermekteyiz. Süt ve süt ürünleri satmaktayız. E, genelde yöresel ürünlere e, önem göstermekteyiz. E, peynirlerimiz, zeytinlerimiz, işte burada reçellerimiz hep e, yöresel olarak e, neresi e, iyiyse oradan almak e, gayesindeyiz. Devam.
Nerelerden tedarik ediyorsunuz ürünleri?
Genelde e, Doğu Anadolu ve e, İç Anadolu, İç Anadolu bölgesinden, Trakya, Çanakkale bölgesinden getirtiyoruz. Her şey doğal. Yani e, ona zaten çok önem gösteriyoruz. Doğal olmasına önem gösteriyoruz. E, zeytinyağlı mezelerimiz mesela kendimiz yapıyoruz. E, hiçbir e, şeyden, doğal olmayan şeyden yapmıyoruz. Kesinlikle her şeyi e, önem gösteriyoruz yani. E, peynir çeşitlerimiz var. E, süt ürünleri olarak e, et mamullerimiz var. Meze çeşitlerimiz, içecek ürünlerimiz, e, içecek ürünlerimiz var. Burada e, doğal reçel ve e, kahvaltılık ürünlerimiz var. E, zeytinyağı, işte normal e, çiçek yağı, e, yumurtamız, e, pekmez, tahin, bütün çeşitlerimiz var.
El yapımı ürünlerimiz var dediniz, mezeler.
Evet, evet.
Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, zaten e, en çok da o ürünlerimize özen gösteriyoruz, özen veriyoruz. E, eşim ve kızlarımla beraber e, tüm mezeleri kendimiz yapıyoruz. Zeytinyağlıları, işte içli köftemiz, çiğ köftemiz, favamız, atom diyoruz, e, acılı mezemiz e, vesaire vesaire. Bütün mezeleri e, kendimiz yapıyoruz ve e, bunun e, tazelik oranına çok önem veriyoruz. Her gün mutlaka e, yeni taze ürünler koyuyoruz ve burada müşterilerimize onu yansıtıyoruz.
Kalitesiyle adından sıkça söz ettirmiş bir firmadan sizlere seslenmiş bulunmaktayız. Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor. Sakın bir yere ayrılmayın.